Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Cenk, Mahassine'nin hastalığını öğrenen ABD'de boşanma belgelerini imzaladı. Tüm detaylar bu videoda. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce videomuzu izleyin. Başka bir olay daha ortalığı karıştırdı. Dergi dünyasında oyuncu Cenk'ten şaşırtan haber geldi. Uzun zamandır gündemde olan Torun ve Mahassine Merabet evlilik sorunları. Görünüşe göre Cenk Torun, Mahassine Merabet'in rahatsızlandığını öğrendikten sonra ciddi bir sağlık sorunu nedeniyle boşanma evraklarını imzalamaya karar verdi. İşte detaylar. Cenk Torun ile Mahassine Merabet arasındaki ilişki her zaman örnek bir aşk gibi görünse de dışarısı, içerisi bambaşkaydı. Özellikle son birkaç ay ki lider arasında ciddi anlaşmazlıklar olduğu perde arkasında sık sık dile getirilen söylentiler arasındaydı. Yakın çevresi, onların ayrıldığını iddia etti. Cenk Torun'un yoğun çalışma programı ve Mahassine Merabet'in yurt dışı projeleri ve iletişimlerinin ciddi şekilde zayıfladığını söyledi. Ancak herkesin dikkatinden kaçan ve neredeyse gün yüzüne çıkacak olan bir gerçek vardı. Mahassine Merabet bir süredir gizlice sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. Buna göre, alınan bilgiye göre, başarılı oyuncunun yakın zamanda ciddi bir rahatsızlığa yakalandığı öğrenildi. Mahassine bu haberi ilk başta sadece yakın çevresiyle paylaştı. Fakat zamanla bu gerçek Cenk Torun'un kulağına kadar ulaştı. Raporlara göre Mahassine Merabet'in yaşadığı bu sağlık krizi, çiftin zaten pamuk ipliğine bağlı olan evliliği daha da zor bir noktaya gelmişti. Mahassine'nin hastalığını öğrenen Cenk Torun'un boşanma kararı aldığı iddia edildi. Uzun bir düşünmenin ardından yakın bir arkadaşı, Cenk hala umursuyor, dedi. Mahassine'ye çok teşekkür ederiz. Ancak bu süreçte onun desteğinin olacağını düşünüyordu. Evli kalmaktan daha sağlıklı. Derinlerde bu kararı kendi iyiliği için aldığına inanıyor. Cenk Torun'un da sözleşme imzaladığı bildirildi. Boşanma evraklarını gözyaşları içinde teslim eden Mahassine'ye her zaman yanında olacağına dair söz verdi. Maha duygusal bir paylaşım yaptı. Sosyal medyada bu zorlu süreçle ilgili sosyal medya paylaşımları yapılıyor. Ünlü oyuncu, "Hayat bizi zor kararlar almaya zorluyor," dedi.
Bu bir tür destek. Cenk ve ben ayrılabiliriz. Ancak kalbimizde her zaman bir yerimiz olacak. Bu haberin ortaya çıkmasıyla birlikte dergi dünyasında iki farklı görüş ortaya çıktı. Cenk Torun'un boşanma kararı bazı kesimlerce takdirle karşılanırken, bazıları bunun bencillik olduğunu savunurken, bazıları da Mahassine'nin iyiliği için doğru karar olduğunu savundu. Özellikle bazı sosyal medya kullanıcıları. Cenk Torun'u eleştiren oyuncu, gerçek aşk bazen insanı özgürleştirir dedi. Bazıları ise, böyle bir zamanda senin yanında olmalıydı dedi. Duruma ilişkin henüz kesin bir açıklama yapılmadı. Mahassine Merabet'in sağlık durumu. Ancak yakın çevresinden gelen bilgilere göre tedavisi uzun vadeli, sabır gerektiren bir süreç olacak.